Depremzedelere yardım getirirken kaza geçiren Pakistanlı şoför Muhammed Manşa üç ay sonra gözlerini açtı sayın seyirciler. Tır sürücüsü Erzurum Atatürk Üniversitesi Araştırma Hastanesi'nden taburcu oldu.
Pakistan'dan deprem bölgesine yardım getirmek üzere yola çıkmıştı. Bingöl yolunda tırın devrilmesi sonucu ağır yaralandı. Erzurum'da yoğun bakıma alındı, üç ay süren tedavi sonucu hayati tehlikeyi atlattı. Pakistanlı elli sekiz yaşındaki tır şoförü Muhammed Mansa, Atatürk Üniversitesi Araştırma Hastanesi'nde hayata tutundu.
N L C में मैं job करता हूँ।
Arkadaşlarımla birlikte yirmi bir kamyon olarak yola çıktık. Gece saatlerinde uykum geldi. O sırada kaza yaşadım. Benimle çok iyi ilgilendiler. Pakistan ve Türkiye kardeşliği yaşasın.
Vücudundaki kırıklar ameliyatla tedavi edilen Mansa için fizyoterapi süreci başladı.
Hasta bize geldiğinde vücudunda çok sayıda kemiğinde kırıkları vardı. E, yarası vardı, açık yarası vardı. Kırıkları tespit edildi, ameliyat oldu. Antibiyotiklerini verdik, uygun tedavisini, takibini yaptık.
Geçmiş olsun tekrar. Bakan Bey de ilgilendiler. Ee, Sayın Valimiz, rektörümüz e, ve buradaki bütün hastane personelimiz hastamızla çok yakın e, ilgilendiler. Herhangi bir hayati tehlikesi falan da yok.